Tarih falan bellidir orada şeyde. 15'inde tam öğlen paydosunda. Evi bitirmeden müteahhit firma kaçtı. Bunu tamamlamak için savcılıktan tespit yaptırdık avukatımız vasıtasıyla. 65 bin lira alacağım çıktı. 2 sene önceki dava. 15'inde bir şahıs bu alacağın müteahhit tarafından yatırıldı. Gelin bunu size teslim edelim dedi. İsminin Rıfkı olduğunu söyledi. Yanında da iki kişi vardı. O kişilere dedi ki gidin siz Denizbank'ta muameleleri hazırlayın. Biz 10 dakika sonra geleceğiz. Arkadaşlar parasını teslim edelim. Bu arada beni bir çay bahçesine götürdü burada ileride. Orada bir çay içtik. Dedi bunun dedi 3000 lira masrafı var. Banka masrafı. Bunu dedi hesabına yatıralım. Oradan öğlen paydası olmadan çek paranı git dedi. Limitten çektim borç olarak. Hemen elimden aldı. Yandaki ATM'sine yatırdı. Aynı parayı, çektiğim parayı. Zaten ATM'nin şeylerinde vardır. Görüntülerini tespit edilirse bunlar meydana çıkacak. Ondan sonra bankaya gittik. Beraber yine götürüyor. Bankaya kendisi girdi. Sen dedi kapının önünde bekle. Orada güvenlikçiyle bir 5-10 saniye bir şey konuştu. Çıktı. Dedi öğlen paydası olmuş, muamele yapılamıyor. Dedim hani arkadaşların muameleleri devam ediyor dedim. Onlar nerede? Onlar dedi arabanın yanına gitmiştir. Burada hastanenin yanındaki otoparka beni getirdi. Dedi arabam orada gibilerde. Bu arada ben şüphelendim, resmini çektim. Orada da zaten belli olur. Bu arada telefondan resmini çektiğimi anlayınca elimden telefonu kaptı. Bu tarafa doğru geldi. O arada tabii ben bağırdım hırsız var gibilerde. Bir iki kişi önünü kesmeye kalktı. Ve o arada telefonumu ya fırlattı ya da düşürdü bilmiyorum. Ondan sonra trafiğin içinden kayboldu gitti bu. Ya 3000 lira yatırdım. Ha, öteki dolandırıcılar 65 bin lira. Polisler, şahsın resmi de budur. Aynı gün çekti. Burada zaten.